Yemin yeni bölümde neler olacak? Gülperi eve dönmek için yola çıktığında Emir ve Ahmet ile karşılaştı. Emir Ahmet'e orada ne yapıyorsun dedi. Bu sayede Gülperi Ahmet'in ilk kurduğu tuzaktan kurtulmuş olacak. Çiftlik evine döndüklerinde Gülperi Emir'in yanına gidecek. Gülperi Emir'e bugüne kadar masum olduğunu ispatlamaya çalıştığını ama Emir'in kendisine değil Ahmet'e inanmaya seçtiğini söyleyecek. Gülperi bugünden sonra Emir'e hiçbir şey ispat etmeyeceğini söyleyecek. Emir ve Gülperi'nin tartıştığını duyan Tülay şeytani bir plan daha yapacak. Ertesi gün Gülperi yaşlı ve hasta olan kadına yardım için gidecek. Emir Gülperi'ye araba ile Ercan'ın götürmesi konusunda ısrar edecek. Gülperi arabada iken Ercan bir iş için duracak. Ahmet o sırada arabaya binecek ve Gülperi'yi kaçıracak. Diğer yandan Tülay kimsenin Gülperi'yi aramaması ve kaçıp gittiğini düşünmeleri için Cavidan'a ait mücevherleri çalacak. Emir Gülperi'nin yatağında bir veda mektubu bulacak. Ama Emir yazının Ercan'a ait olduğunu anlayacak. Ercan ve Tülay'a her şeyden haberleri olduğunu söyleyecek. Bakalım bu sefer yılan Tülay nasıl kurtulmayı başaracak? Sizlerin görüşleri ne, yorumlardan bizlere belirtin lütfen. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.